Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tozlu bir yolculuk oynuyoruz. Ben bunları arkadaşlar normalde biliyorum. Çok da oynadım ama param az gördüğünüz gibi. Hiç yok. <laughs> Neyse. İlerlemeye çalışacağız işte. Klasik. Tak şunu şuraya. Umarım ilerleriz bayağı bir yere. Bu arada arkadaşlar böyle araba falan almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Sürürken bunu. Dur dur. Nerede duracak biliyor musunuz arkadaşlar? Ar bunu görmek istiyorsam bunu görmek istiyorsam bunu görmek istemiyorsam Allah'ım yarım. Tamam, ben bu postere buraya buraya koymuyorum tabii. Aman. Abi sen ya. Bu arada arkadaşlar shop çıkarsa shop'tan eşya çalma taktiğim var benim. Onu uygulayacağım. Tabii işe yararsa umarım iş yere işe de yarar tabii. Tabii shop bulabilirsek, yani markete bulabilirsek. Markete bulursak çok iyi ya. Öyle. Markete bulursak işte o zaman hırsızlık yaptık demek. Bu arada arkadaşlar Online Granny Online Granny nasıl indirilir ve Emirhan'la oynamamı istiyorsanız yorumlarım yorumlara bir yazın arkadaşlar. Bakalım kimler istiyor, kimler istemiyor. Öğrenelim bir. Arkadaşlar bir de uzun zamandır bildiğiniz gibi uzun zamandır Granny videosu gelmiyor. Video da atamıyorum arkadaşlar. Umarım bugün bu video yüklenir de. Neyse bununla ilgili konuşmayalım, oynayalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Benzin biterse ne yapacağız? Umarım marketten arkadaşlar benzin çıkar da bu sayede arkadaşlar kolay olur işimiz.
Bu arada arkadaşlar bu da işimize yarayacak. Motorun çıkmamasını sağlıyor. Koşturtmayacağım. Bir saniye. Çıkart şunu be. Kardeş. He. Arkadaşlar bakın. Şuna tıklayıp eğer mobilden oynuyorsunuz buna tıklayıp normal ekrana da tıklayın. O zaman geliyor. Oluyor mu kardeş? Lütfen. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Aman ye. Bu arada arkadaşlar es eski biraz daha yüksek. Aa, bu fotoğraf gitmediğinden sevindim. Uy, benim güzel fotoğrafım. Ben bunu arabaya koyacağım. Ben bunsuz arabada gezmem. Bak şimdi. Ben bunsuz gitmem. Şu feneri de alacağız tabii arkadaşlar. Ama önce su ısıtıcı, ısıtıcı falan alacağız. Şu motor takmak beni sinir edecek şimdi ya. Ben normalde bunu iki saat takamam. Oh, iyi taktım. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni güncelleme ile o şey geldi. Bak bu arkadaşlar. Bu şey var ya. Buna silah ve kılıç falan koyuyorsunuz. Başka bir şey koyulmuyor. Ben sadece bir denedim. Hoppa, o kalkıyor değil mi? Ü, ü, ü. Ne yapıyorum ben ya? Şunu kapatalım. Arkadaşlar oyun, oyuna daha girer girmez karakter acıkıyor ya. Bu sıkıntı işte. Böyle olmaya devam ederse arkadaşlar oyunda ölüyorum ben. Umarım ölmem oyunda. Öf. Bu foto bu fotoğraf da benimle ölecek. Neyse. Her şeyi hallettik arkadaşlar. Hiçbir şey almıyorum. Start again işte. Aa işte en gıcık olduğum şey. Niye gitmiyor lan bu?
He, benzin yok. Ben de ni- daha yeni aklıma benzin geldi ya. Benzin yok, gitmeye çalışıyorum Allah'ım yarabbim. Öf, tutuşa bak. Ya bunu niye söküyorsun? Bin bin bin. Gerizekalı bin. He. Stop again. Bunda işte şunu he, zaten. Again. Kim indirdi dedi. Evet, indirmişim. He, bekle. Win win. Bir daha mı yapacağız? E, olmuyor. Oh! Tamamdır, oldu. Ben sandım ben şu fotoğraftan. Ha! Çarptık çarptık. yüz altmışa kadar gider mi bunun hızı? Umarım bir tane ev buluruz. O evden sonra market çıkar yani. Çünkü yani para pa, parayı almak için arkadaşlar bir şeyler satak şu adama. Win win. Gidiyoruz. Aslında parayı vermeden de eşyaları alsak mı? Bu arada arkadaşlar oyuna roket modu gel. Ona lan. Dur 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 dur. Öf. O ne? He. Burada eşyamız yok. Ah. Aga be. Eşyamız olsaydı ezdirirdik. Yok yok. Aklıma bir şey geldi ama onu yapmayacağım. Siz de belki bazılarınız anladı. Bas kız aşkım, bas kız. Gidiyoruz.
Akşam olmasın işte ya. Bir de arkadaşlar daha fena ol oluyor artık bir de akşam. Işık, ışık. Bir saniye şurada bir drift atayım. Işık, ışık. Dur dur. Sen çalışmıyor mu? Sen niye çalışmıyorsun? Ben seni çalıştıracağım. Hadi bakayım. Tap to sit. Heh. Gidiyoruz şimdi. Gidemiyoruz. Ne uğraştık be şu araba için. Ona. Ulan taşmış ya. Bir an sandım ev sandım ya. Benim şansıma da hiçbir şey çıkmıyor. Ona. Şş, market mi o? Abi zombi olmasaydı iyiydi işte. Bekle bekle. Hay bay. Vazo var. Vazo çok iyi. Vazo çok iyi para. Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? <gasps> Abi orada money de vardı. Para para money. Nasıl canım gidiyor benim? Hop. Stopa gel. Bir in. Ya iki saat bilmiyor ya. Bunlar da ölüyor, ben de ölüyorum. Canıma bak. Ya ne geliyorsunuz? Ölüyorum zaten.
Şu oyunlara stamina koyanın Allah belanı. Bekleyin. Arkadaşlar oyuna sinirlendim, ben de buna girdim, hadi bakayım. Sadi YouTuber. Katılmıyorum. Ama kat. Benim kaydettiğim bir ev vardı. Nerede o? Du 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 dört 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 dört. Bu arkadaşlar daha doğrusu Granny evi. Ben bunu yarısında bırakmıştım arkadaşlar. Bakın böyle. Direktman burada eşyalarım var. Salonda. Bakın arkadaşlar. Buraya yatağa koymuştum, bitirmiştim. Bu evi daha da büyük yapacağız. Bu evi geliştireceğiz. Burası Granny evi ise bunu yaparız arkadaşlar. Hadi ben güveniyorum, burası Granny evi olacak. Granny evine daha doğrusu benzetmeye çalıştım. Ormanda evi de arkadaşlar. Sen ne ne diyeyim ki lan? Çık lan evden, çık. Tamam, burayı kapatıyoruz. Nasıl camdan girdi o ya? Camdan girdi, gördünüz mü? Arkadaşlar. Çıktık, tamamdır. Nerede o? Sen şöyle. Nerede o, gitti mi? Neyse gitmiş herhalde. Bir saniye. Emot. İfadeler. Ay ben ben de dans ederim. Zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. Vudi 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 çekirge. <laughs> Ha! Millet görecek nasıl. Neyse girdik. Şimdi arkadaşlar devam ettirelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten Granny'nin evi ormandan. Söyleyeyim şimdi. Yanlış yanlış yanlış. Ev iç. Tamamdır. Buraya bir tane ışık.
Ondan sonra şuraya bir tane şundan koyalım. Bundan da koyalım bak. Bu da iyi olur. Ne var ne koy. Ne var ne yok koyan YouTuber. Ee, buradan başka ne koyabiliriz? Bu değil de. Şundan koyalım mı? Şu şekilde. Oo, güzel oldu aslında. Granny'de böyle bir tane dolap da vardı. Bir saniye bak. Koltuk vardı bak. Ne ta Buraya bakma işte. Ben bunu ayarlayacağım şu anda. Tamamdır. Ayarlayacağım. Söylemiştim. Ya iste kafasına göre şey yapıyor yani. Siliyor ya, ona gıcık oluyorum işte. Neyse. Bu nasıl? Küçücük. O yeter be. Ne şu. Bu masa da büyük ama. Normalde. Bak bu masa iyi. Bu masa iyi. Şöyle ben bir ev tamir edeyim. Nereye blok koydum? Ya abi altındaki niye siliyorsun? Ben ona ona mı tıkladım? Sinir oluyorum bu oyuna ya. Güncelleme getirdiniz de iyice bozdunuz ya. Eskiden böyle değildi arkadaşlar. Şu anda bir tane videoma gidip arkadaşlar izleyin. Kale iç par ne kalesi ya? Evet. Nerede o? Ha? Tamam, ne yapalım? Böyle böyle oldu. Vardı yani. Düşüyorlar arkadaşlar. Ondan koydum. Ondan sonra başka ne vardı? Aha, akşam tam Granny. Ondan başka ne yapalım arkadaşlar? Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Olur mu ki? Bazı yerlerde böyle bir şeyler olsun.
Başka ne koyalım? Garip garip böyle eşyalar. Aa, kamera odasına koyulur bu. Bir saniye. Orada posterler var. İstediğimiz silmiyor ki. Bu fotoğraf olmazsa olmazı. Onu niye sildi bu şimdi ya? Tamam koydu. Giremez ki oradan. Hadi oradan hava girsin. Tamamdır. Başka ne ekleyelim arkadaşlar? Bir iki tane daha mı? Aa evet, bir iki tane daha böyle ağaç dikerim. Doğduğumuz gibi de hatta olsun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl yok edeceğim? Aa, ikinci bir tane daha kaydedeyim. Aynı şekilde mi? Hadi. Hadi. Aha. İşte bu ya. İşte bu ya. Başarılı. Peki ben bunu nasıl sileceğim? Evi yok etmek istiyorum. Ne? Kim öldürdü beni? Ya şöyle oyunlarda bacon varsa baconlar çok kaşınıyor. Gel gel gel. Sen kim artistlik yapıyorsun? Gel. Ne öldü?
Yalnız kalmış yavrucuğum. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Bu evi yüzde kaç yani yüzde kaç beğendiniz? Bakın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.